Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişinin yalanları var mı? Benden bir şey gizliyor mu? Gizliyorsa neler saklıyor? Bununla ilgili olacak. Bunun için destemi karıştırdım ve şimdi açılıma başlayacağım. Bakalım. Yani aslında şöyle. Bu kişinin sizden bir şey saklaması ve saklamaması durumu iki döneme ayrılıyor. Birinci dönemde, yani ilişkinizin ilk çeyreğinde diyelim, sizden bir şey saklamıyormuş. Fakat daha sonrasındaki zamanlarda, yani ilk çeyreğini çıkardığımız zaman ilişkinin daha uzun olan ikinci döneminde sizden bir takım şeyler saklamaya başlamış. Bakmış ki açıkçası bunlar açığa çıkmıyor, ilişkinize de pek kötü bir şekilde yansımıyor. Bu böyle bir yalan söyleme alışkanlığına dönüşmüş ve devam etmiş ve dolayısıyla baştan dürüst davranan ve e, açıkçası dürüst davranmak için de herhangi bir çaba sarf etmeyen, doğal olarak dürüst ve şeffaf davranan kişi artık bir noktadan itibaren bazı şeyleri saklamış ve sarmal bir yalan zincirine açıkçası dönüşmüş. Şimdi bunlar nedir? Öncelikle bu insanın hayatına, e, hayatındaki bir takım şeyler kötü gitmeye başlamış. Bunların bazılarını biliyor, bazılarını bilmiyor olabilirsiniz. Özellikle iş ve parasal konularda. Bu konulardaki sıkıntı onu çok fazlasıyla darlamış. Uyku düzenini bozmuş bazen, bazen öfke kontrolünü kaybetmesine sebep olmuş. Bazen ilişki içerisinde bir sebepsiz gerginlikler, huzursuzluk ya da suratsızlık gibi kendini göstermiş, e, içinde yaşadığı bu gerilimin dışa vurumu ve dolayısıyla e, açıkçası kendisi bir takım şeyleri çözümleyemez hale gelmiş. Parasal konularda ve işiyle alakalı huzursuzluğu, e, yap, yani bir şeyleri hani böyle yapıyor ve karşılığını alamıyor düşüncesi, yani bir haksızlığa uğradığını hissetmesi ve bütün bunların e, içinde böyle bir birikim yapması, çünkü hani o yakın dönemde bir çözümü olmayacağını düşündüğü için hani böyle bir katlanmaya çalışmak, kendi içinde mücadele etmek, iş yerinde de mobbinge uğradığını düşünmesi olabilir ya da hiç anlaş, anlaşamadığı bir takım insanların e, hani işte köprüye geçene kadar e, ayıya dayı demek durumunda kalmış olabilir ve parasal bir takım sıkıntılar da beraberinde borçlar vesaire kendini gösteriyor. Dediğim gibi yüzeysel olarak bunlardan bilgi sahibi olabilirsiniz ya da bir kısmını hiç bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi bur- burada e, kilit noktası ortaya çıkıyor.
Bir kişi var. Bu kişi daha öncesinde bir flört dönemi yaşamış olduğu ama hiçbir şekilde bir sevgili durumuna dönüşemeyen bir e, ilişki. Bu insan kendisinden yaşça büyük olan, e, daha öncesinde bir evlilik yapmış ve ayrılmış olan, belli bir maddi durumun üstünde, yani e, varlıklı diyebileceğimiz e, durumda olan bir kişi, bir karşı cins. Şimdi bu kişi e, onun hayatında e, böyle yeniden gündeme gelir gibi olmuş. Nasıl olmuş bu? Tamamıyla bu kişinin sizin aklınızdaki kişiyi aramasıyla e, yani başlıyor. Bu arama açıkçası ilk etapta sizin aklınızdaki kişinin ya da işte şu anda ayrıysanız eski sevgilinizin çok böyle e, hani samimi konuşmamasıyla ve bir şekilde e, şu andaki ilişkisini de, yani o andaki sizinle olan beraberliğini de göz önüne alarak bir sadakatsizlik acaba e, gibi olur mu bu ya da böyle bir şey dönüşür mü diye temkinli ve ürkek bir şekilde konuşmuş ilk etapta. Ama daha sonrasında onun bu durumunu bildiği için, yani varlıklı ve olanakları olan bir insan olduğunu bildiği için açıkçası e, yani hani bir bir şeyler sormak, belki hani yardım istemek de değil ama böyle bir şeyler sormak, yani bildiği, tanıdığı birileri varsa ona yardımcı olması vesaire açısından böyle bir danışmak vesaire. Yani varsa öyle bir şey hani bana söylersen ben de o taraftan yürüyeyim, hani işimi o şekilde halledeyim. Hani bir şey istemek ya da talep etmek için değil aslında ondan özel olarak. Hani böyle bir tanıdığını işte e, orada onun dediğimiz gibi belki beşeri ilişkisinden ya da böyle, böyle e, bir şey vardır diye e, bir öğrenmek istemiş. Hani bir şansımı deneyeyim demiş. Çünkü bu sonuç olarak daha öncesinde iş hayatından geliyordu vesaireydi. E, durumu da iyiydi. E, daha da iyiye gidiyordu. E, belki dediğim gibi faydası dokunur diye. İşte burada ikinci konuşmada e, o aslında e, kendisine işte yardımcı olabileceğini, çok da tanıdığı, hani söylediği hususta çok yapabileceği başkaları üzerinden bir şey olmadığını ama bireysel olarak kendisine yardımcı olabileceğini söylemiş. Yani hani on, hani şey hani o konuda bir firmaya ya da bir kuruma ya da başka birisine hani yönlendirebileceğim o sektörde aslında pek de biri yok. Daha öncesinde vardı ama onunla da irtibatımız koptu ya da işte şehir değiştirdi ya da işte iş değiştirdi, firma değiştirdi vesaire. Dolayısıyla hani o konuda sana yardımcı olamam ama E, bireysel olarak hani ben sana elimden geldiğince bir şeyler e, yapmaya çalışırım. Sonuç olarak madem hani böyle işte bir sorunun var vesaire gibi böyle bir e, konuşma geçmiş aralarında. Şimdi buradan da e, yani buradan sonrasında da bu aralarındaki konuşma işte biraz havada gibi kalmış. Daha sonrasında da o kişi aramış. Yani şöyle gelişiyor konu. Gizledikleri işte buradan başlıyor. Asıl önemli kısım burası tabii ki. Ee, sizden ne saklıyor kısmı, kısmının miadı bu kişiyle birinci konuşmasında e, yok aslında. Birinci konuşması çünkü dışarıdan onun araması. Nereden bilsin eski flörtü onu arayacak, e, kendisinden yaşça büyük ve maddi imkanı e, geniş olan e, ve doğru dürüst zaten bir sevgililiğe de dönüşmemiş, ortada kalmış gibi bir şey olmuş. Zaten hatta onun ayrılma sürecindeymiş, bu da var. Onun o, o dediğim gibi işte evliliği bitmiş ama işte o evliliğin bitme sürecindeymiş. Zaten biraz da o yüzden böyle flört gibi kalmış, yarım kalmış bir e, ilişki şeklinde, arkadaşlık şeklinde kalmış. Birinci aramada bir sorun yok. Çünkü zaten kendi aramıyor. İkinci aramada kendi arıyor. Aslında burada da çok fazla sorun yok ama orada biraz işte o fikirsel aldatmanın temelleri atılmış o konuşmanın sonunda. Öyle söyleyelim. Çünkü ikinci aramada kendisi arıyor. Evet. Ee, yani hani böyle bir şey. Ama işte konuşma içerisinde biraz aklı da çelinmiş gibi olmuş o kişinin söyledikleriyle beraberinde. Üçüncüsünde de tekrar bu sefer yine o eski flörtü arıyor. Ve buradan sonrasında da buluşuyorlar ve e, işte burada da açıkçası sizin ilişkinize maalesef ki paralel giden bir e, ilişki, flört dönemi başlıyor. Burada açıkçası karşı taraf açısından, yani üçüncü kişi açısından sorun olan şey sizin sizin hani hem insan olarak hem de ilişkinizin devam ettiğinden haberdar olmasına rağmen bu durumu kabullenerek onunla bu paralel e, ikinci e, işte sıradaki ilişkiyi rahat bir şekilde kabul etmesi. Çünkü o da şöyle düşünmüş. Hani böyle bir şey varsa sonuç olarak hani bizde de zamanında <clears throat> yani bizim de sonuçta zamanında hani bir ilişkimiz vardı. E demek ki tekrar böyle oluyorsa neden olmasın? Belli bir süre sonra yani bunu e, Yani ilişkisi olduğu halde benimle beraber hani bir şeyler yaşayabiliyorsa bir yerden sonra bırakacaktır. Demek ki e, onun da hala e, işte duygusu, hissi, bir şeyi var demek ki diye. Buna güvenerek aslında bunu da kabul etmiş. Öyle söyleyelim. Her şeyden haberi var yani. Haberi olmayan sizsiniz aslında. Ee, hani bu açılımı dinleyen kişi diyebiliriz. Şimdi bu ilişkinin içerisinde tabii ki ne var aslında? Ee, bir destek, bir çözüm arayışı beklerken bir anda bir e, aşk üçgenine dönüşmesi ve sonrasında da devreye giren e, işte o çare, yani bir menfaat var yani tabii ki. E, burada tabii ki onun bazı işte e, sorunlarını çözebilmek adına maddi destekleri olmuş bu kişinin, öyle söyleyelim. E, birden fazla olmak üzere, yani böyle peyderpey. E, ve dolayısıyla da tabii ki de e, onun da hoşuna gitmiş, çünkü zaten başka çare bulamıyor. Öyle söyleyelim. Sizinle olan durum, işte siz bunun neresindesiniz? Sizinle de gayet normal bir şekilde devam ediyor. Ha, arada bazı anormallikler olabiliyor tabii ki. Ama bunlarda da siz elinizde somut bir şey, ipucu ya da e, hani böyle bir şeyi itiraf ettirecek ya da e, nasıl diyelim hani böyle ortaya dökecek bir şey olmadığı için de hani işte böyle tırnak içinde işte kuruntulusun sen diye yaftalanıyorsunuz. E, öyle söyleyelim. Ama burada gerçekten de bir şey olmuş. Yani e, bugünkü açılımda böyle bir e, hikaye çıkıyor. Yani gerçekten bir olay örgüsü şeklinde böyle bir girişi, gelişmesi, sonucu, işte alt metni falan olan bir hikaye çıkıyor. Öyle söyleyelim. E, burada e, açıkçası hmm, size, yani size olan duygusu da bitmediği için ona olan duygusu da aslında e, pek de olmadı. Ona hissettiği en büyük duygu aslında minnet, öyle söyleyelim. Yani onunla tekrar karşılaşıp da bir şeyler yaşadığı zaman önceden yaşadığı heyecanı hissetmemiş esasında. Hatta biraz da o dönem içerisinde e, ayrılıyor, ayrılma aşamasında olsa bile e, evli olması ona heyecan katmış gibi de çıkıyor. Onu da söyleyelim. Yani bazen böyle şeyler olur. Hani gizli, yasak, daha cazip gelir falan. Yani hissettiği en önemli duygu ona karşı minnet. Ee, onun dışında işte tensellik, yani aralarında cinsellik yaşanmış. Dediğim gibi zaten paralel bir ilişki yürütmüş yani bir süre. Öyle söyleyelim.
Ee, işte siz de bazı şeyler hani hissediyorsunuz ya da şahit oluyorsunuz. Özellikle zaman sıkıntısıyla ilgili işte görüşememezlik, erteleme, iptal olma vesaire. Belki de en belirgin yaşadığınız şey bu. Ee, onun dışında arada yaşanan bazı işte e, yani kopukluklar, duygusal anlamda o enerjiyi hissedememek. Hani iki gün sonra ya da bir hafta sonra giderilebiliyor ama zamansal olarak sanki bayağı işte iki ayağa bir papuca girmiş gibi çıkıyor ki bir nitekim de öyle olmuş yani. Hani kolay ulaşamıyorsunuz adeta, öyle bir moda girmiş. Öyle söyleyelim. Ve e, bu durumlar yaşanmış. Şimdi gizledikleri bu. Yani artık burada bütün çıplaklığıyla çıktı. Sizden ne gizliyor, ne saklıyor, öyle söyleyelim. <clears throat> Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.